No, I fucked you, dude.
I'm gonna fuck you, you fucking idiot orospu Suzuki.
No, I fuck you, dude. You're moron, you don't know who I am.
You fucking moron. Senin amına koyarım amcık. Hayırdır lan?
Ardır mırdır, erdir mırdır, sikim, amına koyayım sürtük ibne.
Ne oldu? Amına koyayım orospu çocuğu sürttük.
Amına koyayım, amına koyayım sürtük ibne Uruz.
Tamam hayırdır lan?
Turkish bitch.
Turkish?
Da Turkish bitch, amına koyayım sürtük.
What up man? What up? I'm gonna fuck you now. Huh?
I don't fucking know.
Fucking orospu suka, suka blядь, orospu çocuğu. Vodka in your asshole, motherfucker. Grrrr.
No, no, vodka in your mother. Your mother in my dick, aha.
Oh, your mother orospu çocuğu. Yeah, my dick kebap, eat my kebap. Orospu çocuğu. Amına
<laughs>
Mal amına kodum. Geri zekalı orospu çocuğu. Mal amına koyayım. Sabahtan beri ses çıkarıyor. Koş amına kodumun çocuğu koş. 1 2 3 4 5. Abi poponun sol lobundan Amorant'a benzetiyorum. Ciddi misin?
Orada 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 kanka.
Aa amına kodumun sağdan ses çıktı. Sağa gitti sandım. Amına kodumun oyunu sikerim böyle oyunu ya. Kapat amına kodumunu siktiğimini ya.
Kanka orada.
Sağa yürüdü diye oraya şey yaptım amına koyayım ya.
Orada. Orospu evladı.
Hiç yakışıyor mu güzel kardeşim o küfür sana? Ha? Aa! Ananı sikeyim. Aa! Aa! Yine o sivrisinekten geldi. Amına kodumun sivrisineği. Aa böyle. Amına. Ben yine bunu yapacağım abi. Yapacak bir şey yok. Ben bunu yaparım ya. Bak izle. Aa! Ah kolum amına koyayım. Ah! Allah belanı vermesin. Aa! Omzumu kırdım. Ananı sikeyim.
Çıkışları kapatın.
Dikkatli ol Evi.
Lan senin ananı sikerim. Kime ana bacı yapıyorsun? Amına kodumun çocuğu. Al lan silah. Al silah. Silah ana bacı yapıyorsun. Ulan! Amına koydumun çocuğu seni. Amına kodumun. Aa! Arkadaşlar küfürü az kullanmak yani şu sürekli amına koyayım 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 değil. Mesela arada sohbet edip böyle belli yerlerde minik küfür edersin. Ama ben zaten hiç küfür edemeyecek bir adam değilim. Ama sürekli böyle aman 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 o olmaz. Az küfür. Tadında. Üst kat merdivende.
Lan titriyor karakter. Oğlum.
GTA 6 mı sızdı? Orospu çocuğu amına kodumun nefes sesi çıkarmadı ki bu ya.
Yanar içim kanar da İsyan geriye bir avuç. Lan yalan yalan ah, beni bu derde sen attın da gittin ya kafam hep duman.
Bu ne amına koyayım ya? Ne yapıyorsun lan oynak var ne? Niye öyle bir lafta bulundun bana?
Sonum belki en başımdır. Yollar karışmıştır. Ben olmadan kaçamaz mısın? Düşerdim yamaçlarından, sapsarı saçlarından, avuçlarından.
Yusuf'um!
Yine de kalkar severdim, gülüşün özeldi, beni kendinden kurtar.
Kız olsam verirdim abi. Sen vermek istiyorsan ver kardeşim. Her yakışıklı olana veriyorsan orospu olursun. Orospu musun sen? Ha güzel kardeşim. Kaşar mısın?
Kardeş efendim.
Aa! Korktum. Altıma sıçtım. Allah belanı vermesin senin.
Ne oldu?
Ne oldu? Gelemem ama. Götüm! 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 Amına kodumun götüm! Götüm! Hayır! Amına koyayım.
Oo, çok sıcak lan bu. Dur dur dur, çok ses çıkarıyor. Arkadaşlar susun.
Oh, come on.
Ya baby, shut up baby. Ses kısamıyorum bu oyunda amına koyayım. Tamam la, yeter la.
Oh shit.
It's okay, it's okay. Abi yalvarırım sesi aç. <laughs>
All right.
Zekalı ya.
Ben bunu yiyemem dedim ki. Küçücük. Benim midem minicik. Amına koyayım, eskiden bundan 10 tane yerdim.
Aşk kaç beden giyer. Her yerine rastladım. Aşırı bu can değer. Aldatansa sevgilim bu oyunu kaybeder. Söyle hadi. Durma. Aşk kaç beden giyer.
Is happening in this house?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Siktir git amına kodum seni. Oğlum hani dolaptan gelmiyordu ya? Ben nereden bileyim dolabı be? Hani iki...